Çok sıkıcısın Selena. Senle oynayacağım ama Hülya Avşar'la oynarım daha iyi be.
Az laf çok iş Hades.
Oyunu biraz hızlandıralım değil mi? Bir iyiye göre fazla hızlısın Selena.
Hızı severim.
Tamam, bırakın artık. Yüce Onos geldi.
Biz de siz gelene kadar biraz ısınalım dedik Yüce Onos. <laughs>
Haftanın sonuçları hazırsa alayım. Ha. Evet. Haftanın galibi belli oldu.
Her hafta belli oluyor zaten. İlla konuşacak keltoş. Ah, özür dilerim Yüce Onos. Röntgenimi çekti ya.
Haftanın galibi Hades.
Kazanacağımı biliyordum. Çalıştım ve kazandım. <laughs>
Pekala. Hades, özel olarak istediğin bir ödül var mı?
Evet var Yüce Onos.
Nedir istediğin ödül?
<laughs> İşte bu. Selena'nın küçülmesi. <laughs> Çok küçüldün Selena. Gözümden düştün. <laughs>
Sınavların çok kötü biliyor musun Selin?
Biliyorum hocam.
Selena ile olan ilişkimizin notlarını etkilemeyeceğini de biliyorsun.
Biliyorum.
Peki neden böyle oldu? Sen çok çalışkan bir öğrenciydin.
Onu bilmiyorum işte.
Bak, Ozan'la çıktığınızı biliyorum. Ama okulunu da ihmal edemezsin. Özellikle de eğitim masraflarını Ekrem Bey karşılarken. Sınıfta kalacağını nasıl açıklayacaksın? Ne söyleyeceksin ona?
Ya keşke bunu telafi edebilseydim.
Edebileceğine inanıyorsan edersin Selin. Ben sadece nerede yanlış yaptığını gösterebilirim. Gerisi sana kalmış. Hadi şimdi sınıfa.
Beni düşündüğünüz için çok teşekkür ederim.
Ben de iyi bir insan olduğun için teşekkür ederim.
Kızlar, haberler bomba.
Bomba mı? Allah'ım çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum.
Ya of Dilara ya, o manada değil. Ben size dersten sonra anlatacağım. Ama bildiğiniz bomba.
Nerede?
Of sen bir sussana Dilara, yoksa ağzının ortasında patlatacağım bir tane.
Bomba mı? Ay ben anlamadım. İrem sen anladın mı?
Ya seninle aynı şeyleri yiyoruz. Yediklerimizden olamaz. Genlerden desen baban Türkiye'nin sayılı iş adamlarından. Annem profesör. Ya sen neden böylesin kızım ya?
Ha? Ay, ne dedin? Dinlemiyordum.
Günaydın çocuklar. Oturun. Öncelikle hepinizin bildiği gibi karne zamanı yaklaşıyor. Ve sınıfta çoğunuzun Türkçe dersi zayıf. Siz ne kadar başarısızsanız emin olun ben de o kadar başarısızım. Benim için önemli olan bir şey öğrenmeniz. Ve düşündüm ki belki bu başarısızlığımı yenmemde bana yardımcı olursunuz. İyi bir öğretmen olduğuma beni inandırırsınız. Eğer çalışmaya söz verirseniz size kurtarma yazılısı yapacağım. Evet. Çalışacağınıza söz veriyor musunuz?
Evet.
O zaman bugün genel tekrar yapacağız. Tabii kimsenin kitabı yok değil mi? Olsun. Ben ders notlarını fotokopide çoğaltmıştım. Selin, bunları dağıtır mısın?
Tabii.
Bir dakika, bir dakika. Ben hep bu boyutta mı kalacağım?
<laughs> Kötüyüz dediysek o kadar da gaddar değiliz Selena. Gezegenlerin hareketine göre kah küçülüp kah büyüyeceksin. Mesela şu an gezegenler durağan. Gezegenler tekrar hareket edinceye kadar bu şekilde parmak sucuk boyutunda kalacaksın. <laughs> Dikkat et de üzerine yumurta kırıp sucuklu yumurta niyetine yemesinler seni. <laughs>
Ama bu haksızlık. Yani ben bu şekilde nasıl yaşayacağım? Hem nasıl iyilik yaptıracağım ben insanlara?
Küçük küçük iyilikler yaptırırsın Selena. İyilik bu. Küçüğü büyüğü olmaz. Ne verirsen elinle o gelir seninle. <laughs>
Üzgünüm Selena. Ama bu durumda yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef.
Kızlar, artık ne zaman hangi kötülüğü yapacağımızı biliyoruz değil mi?
Tabii. Selin'in kurtarma sınavından zayıf almasını sağlayacağız.
İşte bu eğitimli bir kötü. Ya sen Dilara?
Ay ben dinlemiyordum.
Dinlemiyor muydun?
Ben yine dinlemiyordum.
Ne yapıyorsun sen Dilara?
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Ben yine dinlemiyordum.
Bir dakika dinler misin Dilara?
Dinlerim. Şimdi düşünmeyi bırakıyorum. Hazırım.
Hani Selin'in kurtarma sınavı var ya.
Evet. Ne olmuş?
Hani biz o sınavdan zayıf almasını sağlayacağız ya. Hani biz kötüyüz ya. Hatırladın mı?
Biraz biraz hatırlamaya başladım.
Güzel bir fikrin var mı?
Var.
Aa, nedir o?
Deminden beri ben de onu düşünüyorum ya zaten.
Gerçekten mi? Ay yine ne saçmalayacaksın Dilara, yavaş yavaş söyle.
Önce aptal bir kız bulacağız. Sonra bu aptal kızın kağıdıyla Selin'in kağıdını değiştireceğiz.
Ay, süper, işte buldum.
Aptal bir kızı nereden bulacağız peki?
<laughs> Sen orasını merak etme.
Neresini? Ay nerede kalmıştık? Ben yine dinlemedim.
Güzel, senin Türkçen zayıftı değil mi Dilara'cığım?
Evet, zayıf.
Bu da demek oluyor ki sen de sınava giriyorsun.
Yani?
Yani o aptal kız sensin Dilara'cığım.
He, rol icabı yani.
He, rol icabı.
Rol icabı. Ay çok sevindim. Aptal bir kız ancak. Yaşasın.
Ay, ay. Aptal ağacını.
Yürü hadi.
<laughs> Tıpkı Luna Parklardaki gibi ya. <laughs>
Bak benden uzak dur yoksa seni sivrisineğe çeviririm.
Hadi çevir. <laughs>
Ne oluyor?
Beni değil sivrisine, sivri bibere bile çeviremezsin Selena.
İnanamıyorum. Sihir gücüm de boyumla birlikte ufalmış.
Ne kadar boy, o kadar sihir Selena. <laughs> Kaçtın ama şimdi yakalayacağım seni. Ah, şimdi geberdin Selena.
Oh, tam zamanında. Hades Efendi, hadi yine bana vursana o sineklikle.
Selena, ben Ütopya'daki sinekleri kovalıyordum. Sana denk geldi herhalde. Hiç yapar mıyım öyle bir şey?